Selam arkadaşlar, ben Balkan. Bugün sizlerle birlikte yayıncı oluyorum bölüm 6 ile geldim arkadaşlar. Bölüm 6'da konumuz ne? Gösteriyorum. Yeni oyuncu koltuğum geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bulgaristan'dan aldım. Aşırı rahat bir koltuk. Yastığı burada böyle. Burada yastık falan var. Arkadaşlar buraların tepelerini şöyle yumuşak yapmışlar. Elimi çekeyim. Pardon arkadaşlar. Buralarını böyle yumuşak yapmışlar. Bir de Arda'nın Rampage koltuğunda olmayan bir özellik arkadaşlar şu. Bu ileri geri oynuyor, yukarı aşağı oynuyor zaten. Sağ sol oynuyor da bunda şöyle bir özellik de vardır. İleri geri oynamasını sağlayan ve koltuk şu an şöyle size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle göstereyim görebildiğiniz kadar. Koltuk cidden aşırı rahat. Mesela şöyle bir film izleme modu açayım size. Arkadaşlar yani koltuk cidden çok rahat. Mesela yatmak istesem böyle ayaklarımı uzatırım masanın altına doğru, kasanın üstüne yatarım mesela. Şu an böyle bir rahatım var ya, yani şu an böyle uyunur bile. Çok iyi bir koltuk. Arkadaşlar gayet beğendim. Setup'la alakalı birkaç kablolama yapacağım arkadaşlar. O yüzden öyle bir sıkıntımız var. Şöyle bir son olarak setup'ı göstermek istersen koltuğumuz böyle. Arkadaşlar 05x'e çekiminde koltuğumuz böyle. Setup'ımız böyle. Burada webcam'imiz duruyor zaten biliyorsunuz. Setup'la alakalı kablolama gelecek. Bir de Forza ETS'de oynayacağız yayınlarda artık ve yayınları erken kapamayacağım. Yani mesela ben Valorant oynarken belli birkaç maç girdikten sonra yayınları kapatıyorum ama mesela Forza girince falan şey yapmıyorum arkadaşlar. O yüzden kapamayacağım ve PlayStation 5'lere ETS 2'de geliyor. Arkadaşlar Xbox'ta da geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. ETS 2'de geliyor. Buraya daha güzel bir ledlendirme falan bir ton bir şeyler yapılacak. Siz sadece arkadaşlar bekleyin. Aşırı iyi şeyler yapılacak. OBS Studio'ya alakalı birkaç tane daha bir şey ekleyeceğim. Donate barımız var biliyorsunuz. ByNoGame'den destek olabilirsiniz arkadaşlar. Onu da açıklamaya eklerim linkini falan belki. Ya videodan sonra unutmazsam eklerim. Burada hatta Logitech bağlı direksiyon seti orada. PlayStation falan arkadaşlar. Esas konumuz şu an bu. Ama koltuğu yani bazı yerleri şu kenarları falan deri. Bazı yerleri şöyle kenarları deri ama bacağınıza vücudunuza temas eden her yeri böyle kumaştan ve aşırı yumuşak ve rahat bir koltuk. Yani benim kısacası tüm işlerimi görüyor arkadaşlar. 10 üzerinden 10'luk bence bir koltuk. Yani arkadaşlar bu arada yayınlar cumartesi ve pazar diyecektim de yok. Pazartesi okullar arkadaşlar. Bu yaz tatili gelene kadar her cumartesi saat 9'da yayınımız var.
Arkadaşlar. Saat 9'da açacağım. Şöyle söyleyeyim size, gece 2-3'e kadar bu yayın devam edecek. Yani ben yani kapatana kadar bayağı oynayacağız oyun. Ne bileyim mesela rank kasacağız falan. Bayağı şey oynuyor yani oluyor arkadaşlar. Son olarak da setup böyle, daha ileriki videolarda bu bilgisayar kasasını da yenilemeyi düşünüyorum. Daha iyi yayınlar yaparsam. Ne bileyim şu Samsung monitörden bir tane daha alırım sonra, ne bileyim birini yanda dikey olarak dur falan. Setup'ım şu anlık böyle gayet okey bir setup. Benim komple işimi görüyor arkadaşlar. Siz de bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Size bir duyuru daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.